BARIŞ CO büyük kanalımın en çok izlenen, yani en çok keşfet açan oyunu bu arkadaşlar. O yüzden bunu oynayacağım. Yani oynayayım değil mi? Yani bizi bu oynayayım yani. <laughs> Neyse arkadaşlar. Like attınız mı kardeş? Bak like atmadıysan ben kırarsın. Üzersin. Kıldım kıldım dalı gibi kıldım. <laughs> Yol uzun kardeş. Yollar uzun uzar gider diyor şarkıda, biliyor musunuz? Yaşar bizim. İlahi dedi Allah. Şunu açalım bunu. Evet, gece vakti tavuklar horozlar ö diyorlar. Gece vakti gece vakti niye ben anlamam bunu. Evet. Bas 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 bas. Hoppa. Nasıl çıkıyor ya oğlum, şahmayan ha baba. Biz bir hata yapmışız. Şeyim için moda girmemişiz. Oo, sıkıntı büyük. Çek şunu hop. Hemen çevir çekelim. Multiplay'ı. Multiplayer giyelim arkadaşlar. Çevrim içi oynayalım değil mi? Bence de yani. Şimdi bas şimdi gaza. Bak nasıl. Anında gündüz oldu kardeş. Sihirli ya. Sihirli parmaklara gündüz yaptım bir anda. Tövbe tövbe. Ama oğlum oyunda yani. Günah yemeyiz ki zaten. Oyun bu. Değil mi? Yollar uzun uzar gider. Bak şu an 26 kişi burada var yani. Tamam. 26 kişi bir karşılaşalım. 28. Gittikçe çoğalıyor, azalıyor. Aynen her zaman gibi. Bak bak bak. Yoldan çıkıyoruz kardeş. Bak benim yolum yol değil kardeş. Bak yoldan çıkıyorsun yani. Haberiniz olsun ya. <laughs> Adam doğru dekman sonra son surat Allah ne verirse bastı kadar. Bak. Süleyman Özdemir yorum yaptı, kızgın surat. Kardeş kızgın suratı ben de yaptım yani kardeş. Ben tabii komik bir tane video attım yani. O atmak yasak mı kardeş? Allah Allah. Kızı. Niye kızıyorsun kardeş? Allah Allah. Kızıyorsan bak buzluk var. Hemen buzluğa bir hemen kafanı buzluğa koy. Çıkar hemen o ortaya kızgınlığı gider yani, değil mi? Değil mi kardeşler? Yani. Allah Allah. Ne bu? Bu niye diyor burada? Ha? Bu niye diyor burada? Bunun yüzünden kaza yaptım. Bak. Ya kocaman yer kaplıyor lan. Kaza yaptım sen yüzünden. Ne yapmış? Zaten ben bu gücü sandım anlıyor musun? Şunu sana kaçardı. Ne güzel ben onu geçiyorum atı suyu. Neyse.
Neyse arkadaşlar, Allah ne verirse bas gidelim dayı. Bu ara terk edelim. Terk edeceğim bu ara. Atı soymuş, matı soymuş. Atı soy. Soyun ne ki atan. <laughs> Neyse. Tutuk yere laf sokmayalım. Atsoy. Atsoy Holding. Evet. Şuradan fırlatsak güzel. O yolu sapıttı yani. Kalkan lojistik. Kalkan. Kalkan. Ben düşmanlara karşı koy kardeş. Yani. Bak bak benim önüme doğru kırıyordu. Kardeş sen neye gidiyorsun diyor. Ya ben çok sakarım ya. Allah Allah. Sakar sakar şarkı gibiyim resmen oyunda. Sanatçı abi kardeş. Neyse arkadaşlar, ben kalkan arka tarafta mı diye bakıyorum şu aynaya. Yani bakacağım diye. Neyse. Neyse kardeş. Bir 10 dakikalık bir oluyor. Bundan sonra bu kapatırım gibi yani çok fazla. Yani siz izlemezsiniz ki. Ben sizin izleyeyim hemen böyle bir 20 dakika o şey derim yani kardeş, yani oyun oynayayım yani kardeş. Bas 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 bakalım. Bas. Bas ulan. Yazık köpek etti benim burada el aleme kardeş. Yani. Arkadaşlar niye çok oyuncular şu an gözükmüyor ya? Allah Allah. Neyse o öndekiler <clears throat> ön taraftaki öndekiler gözüküyor şu an. 66 ile şu an tırmanıyoruz. 68 67. Hay koçum. Göster kendini. Göster. Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan hav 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 hon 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 de yani kamyon sesi çıkaran değil mi? Ama sen önden önden von von ses çıkarsın ve onlar geçersin kardeş. Hon hon demezsin yani. Ona biraz yani yavaş gidiyor. Biz yani son gaz son saat gidiyoruz. Onlar arkadan geliyor, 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 geliyor. Ses çıkarırlar ding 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 ding. Yani koçum. Komik değildim. Yani bence hiç komik değildi. Komik olan tek şey var. O da benim bu yaptığım saçmalıklar. Evet. Yani. Sen yollarına çıkayım dallarına, bırak sen beni bırak. Ölüm gitme zoruma vay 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 vay. Kusura bakma her şey esnedim. Yani esnedim. Şöyle bir uzun şekilde esnedim, büküldüm, yıkıldım.
İnsan bir aleykümselam dedi. Selam bana kardeş. Değil mi? Değil mi kardeş? Çay molasına duralım arkadaşlar. Hop dik. Şöyle gelelim. Şöyle şu in park edelim. Şu bir inelim bakalım. Hop dik. Asla gidelim. Hop dik. Yeter. Aşağı inelim bir. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu kimin tığ abi? Di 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 di. O benim adam bak şişman, kilolu, kel, kel kel, evet. Kocaman elleri var. Bir vurdum adamı sağ sağ dayı. Baksana maşallah elle bak, elle elle abi. Elle, elle yetmez, cetvel cetvel cetvel. Neyse kardeşler, görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Diğer ki videoda görüşürüz. Bu videoyu beğenirseniz yani komik olduysa açık uçuk olsun. Açık uçuk olsun. Ucundan bir komik komik olduysa beğen kardeş. Ben de diyeyim ki yani belki bu da benim enerjim iyiymiş. Enerji dedim iyiymiş dedim ve güzel videolar çekmek için elimden geleni yapmaya çalışırım kardeş. Kardeş. <coughs> Niye kendime fosam kadar geldim. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Videoya like atmayı tekrar unutmayın. Kendinize iyi bakın. Fazla iyi bakmayın. Yani fazla bakarsanız yani iyi olur. Fazla iyi bakın. Yani sıkıntı yok. Yani kendinize bir seviyorsunuz. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Yolunuz bahtınız açık olsun. Görüşürüz.